Dostum, Allah Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, ateşe dayanabileceğiniz kadar günah işleyin. Sen öyle bir soru sordun ki dedin ki namaz kılmayanın cezası nedir?
Hocam ben şimdi size bakınca <laughs> ben şöyle bir cevap alıyorum yüzünüzde. Tutup götürüp cehenneme atacaksın gibi.
Az bekle.
<laughs> Eyvallah, hadi bakalım.
Şimdi namaz o kadar mukaddes bir şeydir ki, az önce kardeşim çok güzel bir yazı yazmış.
Evet.
İyilik karşılıksız yapılır. Allah adına yapılır. Sadece iyilik, Allah sadece onu kabul eder.
Amenna.
Karşılıksız. Biz namazı kim için kılıyoruz? Allah için. Namaz öyle bir değerli bir şeydir kardeşim. Cezasını ve mükafatını Allah dışından başka hiç kimse bilemez. Ben sana şöyle söylüyorum. Mübarek bir alimin dilinden, namaz kılmayanın elinden tut camiye getir kardeşim.
Evet.
Sana vereceğim cevap ancak budur. Namaz kılmayanın cezası tutacaksın elinden camiye getireceksin.
Eyvallah.
Senin görevin bu.
Hocam o getirdiğin adam da içinde olacak ama.
Bak senin görevin bu kardeşim.
Evet.
Namaz kılmayanın dünyadaki cezası, sen onun elinden tutacaksın, onu Allah'ın mescidine getireceksin.
Evet.
Bakın kardeşim, biz müminiz, biz Müslümanız. Bizler bir şey yaptığımız zaman çekinmeden dosdoğru Allah için söylememiz lazım. Şimdi arkadaşımız hafta sonu bize utanmadan, çekinmeden, rahatlıkla bizi bir yere davet edebiliyor değil mi?
Evet.
Haydi Emrah'ım misal ne diyelim? Hadi filan yere eğlenceye gidelim der değil mi?
Eyvallah.
Diğeri ne der? Hadi oyun oynamaya gidelim, kafeye gidelim değil mi? Diğeri der ki işte hadi maça gidelim. Ya kardeş sen de de hadi camiye gidelim.
Eyvallah.
De ya sen Müslümansın, sana yakışan bu.
Evet.
Bir dersin, iki dersin, üç dersin, bir bakarsın ki Allah kalbine nüfuz eder, merhamet eder. Eğer o bir vakte başlarsa korkma, altı ay sonra kalanın hepsini yapar.
Yani hocam şöyle, e, hani beş vakiti hesaplamaya kalkacak olursak toplamda diyor ki yirmi üç yirmi dört dakikayı almıyor.
Evet.
Günde beş vakit namaz. Yine maça git. Yani yine sosyal faaliyetlerini yap. Yine bir ilahi konserine git, bir yerlere git, gez, toz, e, pikniğe git ama e, o beş vakit namaz hocam, yani ben öyle anlıyorum ki hani e, vakit geldiği zaman onu kıl ve yine git.
Evet. Evet.
Ya gitme, gitme var mı hocam burada?
Bak, kesinlikle öyle bir şey yok ama ben bir hakikati haykırayım, zikredeyim.
Değil mi?
Her kim Allah Azze ve Celle'nin ve onun mübarek elçisi, Resulü ve Nebi'nin açıkladığı dini gizlerse Allah ona gazap eder.
Amenna. Amenna.
Bakın halk tabirinde bizi aldatan bir söz var. Derler ya, çalışmak ibadettir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çalışmak ibadettir.
Öyle derler.
Kesit doğru. Ama arkası,
Boş mu diyorsunuz hocam?
bak arkası yok. Arkasını kesmişler, tamam mı?
Evet.
Sadece çalışmak ibadettir kısmını bize zikrediyorlar. Vallahi siz çalıştığınız yerde eğer ki Allah'ı zikretmekten, yani salatını üzerinize farz kıldığı amelleri terk ediyorsanız kazancınız size haram olur.
Evet.
İbadetten zahmete geçer.
Bu sıkıntılı bir şeydir kardeşim. Niye A çağırır, B çağırır, D çağırır, usanmadan, çekinmeden değil mi? Günlerce gideriz, bekleriz. E Allah çağırır, Allah, Allah.
Amenna.
Çağıran Allah ise ve ben Allah'ın davetine icabet etmiyorsam daha gerisini ben düşünmem lazım.
Eyvallah.
Doğru mu?
Kesinlikle.
İcabetin de farkında olacaksın az önce zikrettiğimiz şekilde. Biz Allah adına yaptıklarımızın bilincinde değiliz kardeşim. Bunun da tek bir eksiği vardır. Allah'ın kitabından uzak bir hayat yaşamamız ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinden ve ahlakından yoksun davranmamızdır.
Evet.
Bütün bu eksikliklerimiz buradan kaynaklanır. Şimdi bir günümüzün yaralarından bir tanesi de mesela ölüm rahmet midir diye bir soru sormuştun ya.
Evet. Evet.
Ölümden geldik, taziyelerimiz var değil mi? Kardeşim sanki kafeterya. Sanki çay ocağı. Adam oradan bağırır, kardeş bana çay değil oralet getir ya da kola getir. Taziyede yahu.
Maalesef.
Adapsız yemek vakitlerinde taziye gider yemek yemek için. Oysa Allah Resulü ne zikreder bizim taziyelerimiz için? Yahu biz şu an her şeyin tam tersini yapıyoruz.
Maalesef.
Allah Resulü'nün hayatına tamamen muhalefet yapıyoruz. Bakın kardeşlerim der. Şimdi onların acıları var, hüzünleri var. Onlar yemek yapacak, yemek yiyecek durumda değiller.
Evet.
Sizler arkadaşları, komşulara giderken onlara yiyecek ikram ediniz, beraber götürün. Taziye sahiplerine.
Yani taziye sahiplerine siz götürün.
Allah Resulü böyle buyurur.
Yani taziye sahiplerine siz beklemeyin.
Biz tab biz gidiyoruz, ta, bekliyoruz ki taziye sahibi bize yemek versin.
Evet maalesef.
Ve bu bir adet oldu, bir töre oldu, bir kültür oldu.
Hocam bir ara yasakladılar biliyor musun?
Ya gariban ölür. Ya utancından gariban mahcup olur taziyesinde.
Evet. Ama bir ara yasaklandı.
Ya birçok ilimizde bu kaldırıldı.
Evet.
Bazı yerler ama halen devam ediyor. Adam geliyor saatlerce oturuyor kardeşim gitmiyor.
Evet.
Sigarasını içiyor, arabasından bahsediyor, kredisinden bahsediyor, çocuğunun işte sınavından bahsediyor, aldığı arabadan bahsediyor.
Maalesef.
Sen kardeşinin hüznünü paylaşmaya geldin, ona Allah'tan sabır dilemeye geldin.
Evet.
Sabırdan sonra Allah sana ecir vereceğini, bunu söylemen gereken yerde ona bir de eğer gücün varsa, imkanın varsa ikram edeceğin yerde bir bardak su, bir bardak çay ya da bir yiyecek ikram edeceğin yerde gidip taziye sahibinin sırtına yük olmak bu acı bir şey.
Evet. Evet.
Ve hatta bir hadis-i şerifte Allah Resulü diyor ki taziye sahibinin yemeğini yemek mekruhtur.
Eyvallah.
Bak haram demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Mekruhtur.
Evet.
E yine ikinci bir hata. E evlatlarımız, çocuklarımız var değil mi?
Evet.
Biz bir sünnet merasimi düzenleriz, doğru mu?
Evet.
Arkadaşlara işte Bildirim veririz. Filan gün filan yerde, filan düğün salonunda, filan evde ya da filan kır bahçesinde sünnetimiz var. İsmi anlıyor musun Emrah kardeşim? Sünnet.
Sünnet.
Ne demek? Allah Resulü'nün yaptığı hayattan bir kesit değil mi?
Evet. Evet.
Allah Resulüne tabi olmam için ben de onun sünnetini uyguluyorum.
Amen.
Davetini icabet ederken Allah'ın razı olmadığı her şey o sünnet düğünün içerisinde. Tam tersine, tam tersine. Çalgının zirvesi orada.
Evet.
Haramın zirvesi orada. İçkinin zirvesi orada.
Maalesef.
Ya israfın zirvesi orada.
Şimdi hocam bir
Bali Allah rızası için buna sünnete davet yazmayın ya.
Şimdi hocam sünnet gerçekten hocam çok güzel değindiniz. Peygamber sünneti.
Ya.
Ya yani onun ona uygun bir şekilde olması lazım.
Ya arkadaşım gerçekten biz din adına ne yaptığımızı bilmek zorundayız.
Evet.
Hani programımızın başında bir şey söylemiştik ya, bid'at olan amellerimiz var ya.
Evet.
Bid'at nedir kardeşim? Bid'at daha önceden mevcut olmayan sonra ortaya çıkan amel ve inançlar. Bak inanç diyorum. Amel ve inançlar. Allah bidat sahibinin, bak güzel kardeşim, Allah Resulü'nün sözüdür, hadis-i şerifidir. Dikkat buyurun. Her mümin hayatında şirk ve bidatı muhakkak bilecek. Eğer ki ben Allah'a, Allah'ın peygamberine, meleklerine, kitabına ve kitabına iman ettim diyen bir insan eğer şirk ve bid'atı tam olarak bilmiyorsa, ondan emin olamıyorsa ben Müslümanım da demesin, ben müminim de demesin ve cennet ona haram olur. Çünkü Rabbin alemin affetmediği tek günahlardan bir tanesi şirk. Allah Resulü'nün ifade ettiği de bid'at. Neymiş bid'at abi? Bakın Allah Resulü buyuruyor ki Allah bid'at sahibinin, peki ne bu kadar tehlikeli olan bid'atın manası ne ya? Her bid'at Allah Resulü'nün bir sünnetini öldürmek amaçlı çıkmıştır. Bid'at ne demektir? Kur'an'da olmayan, peygamberin yapmadığını din adına yapmaktır.
Evet.
İbadet adına yapmaktır. Sümme haşa Allah kitapta bir şey mi eksik bıraktı? Allah Resulü yirmi üç yıl boyunca hayatı boyunca sünnetinde bir şey mi eksik bıraktı? Mübarekin binlerce hadisleri var. Doğru mu?
Evet.
E altı bin iki yüz otuz iki tane ayet var.
Evet.
Yani biz bütün bunları uyguladık da artık din adına sonradan ortaya çıkan işlerle mi uğraşırız? Bak Cenab-ı Resulullah buyuruyor ki Allah bid'at sahibinin şehadetini, namazını, orucunu, hacını açıktan ve gizliden yapmış olduğu infakını kabul etmez. Kılın yağdan çıktığı gibi bid'at sahibi dinden çıkar. De buyur.
Eyvallah.
Allah razı olsun hocam. Hocam şöyle yapalım mı? <clears throat> Şimdi hocam bizim burada sadece ve alt, sadece altı dakikamız kaldı.
Allahu Ekber.
Bir sığmıyor hocam.
Sığmıyor bir türlü.
Ben çünkü e, bal ile kesiyorum sözünüzü.
Estağfurullah.
Çünkü hocam gerçekten e, sığmıyor. Zamanımız bayağı bir dar. E, noktalayacağız. Efendim dua ile noktalayacağız. Efendim haftaya kadar görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet kalın. Esselamu Aleyküm diyoruz. Buyurun hocam.
Amin. İlahi ya Rabbil Alemin, ya Erhamer Rahimin. Hamdin en mükemmeli sanadır. Salat ve selam emin Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Rabbim razı olduklarına gönlümüzü ve kalbimizi razı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi razı olmadıklarından da bizleri ırak eyle ya Rabbi. Rabbimiz bizden razı oluncaya dek bize yaşama fırsatı ver ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi bizden razı oluncaya dek bize yaşama fırsatı ver ya Rabbi. Ya Rabbi bizden razı oluncaya dek bize yaşama fırsatı ver ve razı olunca bizi razı olduklarının arasına kat. Rabbimiz bu, yarınımızı bugünümüzden hayırlı kıl. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.